Melon ve kahramanları Part bir. Arkadaş Kon evin çok güzelmiş ya. Evet ben de bayıldım ya. Ben de bayıldım. Şey, e, ben tuvalete giriyorum. Tamam. Hop. Bir dakika. Lan, lan oğlum açılsana. Heh. Ne yapsak? Ben de bilmem ki. Bakalım onun içinde ne var. Uy. Ama içinde bir sürü yemekler var. Uşağım. Ve arkadaşlar çok ay, bir tane fikrim geldi. Bence Pumpkin Karadenizli olsun. Evet, Karadenizli. Ha. Yemek var mı bakayım? Ya da Karadenizli olmasın. Bak burada abi. Bakayım. Oha lan çok iyi. Hoppa. Hadi gel. Bitirdim. Haberler haberler. Melon'un mahallesinde büyük bir salgın. Yani zombi salgını başladı. Zombi salgını mı? Abo! Abi gelin, benim mahallemde şey zombi salgını olmuş. Lan ben de geliyorum, beni bekleyin. Koş koş koş. Lan koş. Kahraman biz olacağız oğlum. Ay bir koşun. Lan. E Pılıt bile zombiye dönmüş ya. E ne yapacağız? Ben de bilmem ki.
Dın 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 dın. Dü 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 dü. Nü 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 nü. Pıp pip pip. Melon özellik kullanıyor. Lan Melon da mı zombiye dönüştü? Allah'ım ne yapacağız? Ha ha ha. Melon senin bu halin ne? <laughs> Artık asla kaçış yok. Bende bir güç var. Ve bu zehirleme gücü. Ve bunu herkes galiba hak ediyor. Zombiler! Saldırı! Bir dakika lan. Birinci sezon Melon'un toplantısındaki sesler değil mi? O sesler geri dönmüş galiba. Lan geliyor, ne yapacağım? Özelliğini kullan. Evet, kullanıyorum. Siz şimdi bittiniz. Vuli. Hop. Ya. Tünününün. Zeyleme. Aa, ne yaptın? Ay. Hoppa. Oley. Zehirledim o zombiyi.
Gel buraya. Hayır. Uçan tekme geliyor. Ah. Olamaz, olamaz. Ne yapacağım ben? Gel buraya. Olamaz. Ben çok korkuyorum. Ne yapacağım ben? Ve şimdi benim özel güçlerimi kullanmam zamanı geldi. Nasıl yani? T T T T N N N N D D D D D D D. Tiyo, niyo, tiyo, tiyo, niyo. Girmeli miyim acaba? Dünün dününü. Düt düt dürürürün. Bence gir. Kendini hayatta kurtarmalısın. Evet. Kendini hayatta kurtarmak kendini hayatta kurtarman lazım. Bu senin iyiliğin için. Pupkin. Seni seni yakında geri getireceğim. Getireceğim. Tamam. Gidiyorum. İyiliğim için gidiyorum. Hoppa! Ira!